Şimdi arkadaşlar biraz hidromeyi, biraz Hyundai'yi çekip buradaki çalışmayı bitiriyorum. Arkadaşımız evet güzel çalışıyor, beğendim çok. İşini güzel yapıyor. Kanal kazı çalışması. Süper. Bence iyi. Hatta harikulade. Bakın ustamın elleri çok hassas. Şu anda yine yakaladım. Kanalın dibini, kazdığı kanalın dibini kovanın götüyle temizliyor. Bakın. Gördünüz mü? Kovanın altıyla çekerek, silerek geliyor. Bu çok önemli. Kazdığınız kanalların çoğunda işi yaptıranlar veya ustalar bunu sizden isteyecek. Bu çok önemli. O yüzden temiz çalışın. Öğrenmek isteyenler, bilmeyenler bunu öğrensin. Bakın tekrar izliyoruz. Tırnaklar yukarıda, kovanın dibi aşağıda. Gördünüz mü? Tırnaklar yukarıda, kovanın dibi aşağıda. Evet, tam da böyle. Okey. Var ya. Şimdi ayak basmayı yakalayacağım birazdan. Hazırlanın. Bakın bakın bakın. Şimdi. Yakaladım onu. Süper. Ustacığım eline sağlık. Süpersin vallahi. Ne diyeyim sana? Eline sağlık. Kolay gelsin hadi. Orada Hyundai var. Görüyorsunuz, o da hafriyat kazacak. Kazacağı yerin şu anda zeminini önce bir düzeltiyor. Sanıyorum burada ustaları bekliyorlar. Sabahın erken saatleri çünkü. Ustaları bekliyorlar. Ustalar gelecek. İşte kalıpçı ustaları gelecek mesela. Yeri işaretleyecekler. Binanın oturacağı yeri ve kendi kalıpçı çalışma payını ekleyerek binanın oturacağı yeri işaretleyecekler ki arkadaşlar da o işaretli bölgeyi kazacaklar. Hafriyat alacaklar. Evet, gel bakalım.
Çek bakalım Hacı Baba.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Elhamdülillah.
İyi bakalım.
EVD Anonim Şirketi çalışmaya devam.
Çalışmaya devam.
Yeraltı elektriğe.
Kolay gelsin. Süpersiniz. Elinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Hadi kolay gelsin. Şöyle gidiyorum.
Herkese selamlar.
Aleyküm selam paşam. Hadi Allah'a emanetsin. Köpek sesini duyuyor musunuz? Adam köpeği evin önüne ağaca bağlamış sokağa. Köpek beni görünce havlamaya başladı. Zorladı. İpe bağlamış bir de. Yani o köpek oraya bağlanmaz. İpe hiç bağlanmaz. Köpek zorluyor böyle, ayağa dikiliyor, hopluyor, saldırıyor. Yiyecek beni yani. Şimdi oradan uzaklaştım da sesini kesti biraz. Çoluk çocuk geçer, bayanlar geçer, kızlar geçer, ne bileyim. Büyükler için bizim için de fark etmez. Yani hayvan saldırıyor yani. Oraya bağlanmaz. Koyup kopmak üzere. Belki kopacak pat diye birinde. Ya da kopmadı birine saldırdı, ikisine, üçüne, dördüne saldırdı derken ip pat diye koptu. Ne olacak? Isıracak mı? Zarar mı versin çoluğumuza, çocuğumuza, şeylere arkadaşlar? Yani hayvan haklarını da tamam düşünelim, hayvanlara da zarar vermeyelim, hayvanları da üzmeyelim ama hayvanları bu hale de getirmeyelim. Yani hayvan oraya bağlıyorsunuz, olmaz. Çok yanlış. O hayvan belki birinin çoluğuna çocuğuna zarar verecek, birimize zarar verecek. Zaten caddeye getirip bir de ipe bağlıyorsun. Daha çok kızdırıyorsun hayvanı. Yani bu duruma getirmeyin şu hayvanları. Bir konuda konuşalım biraz istiyorum. Biliyorum bunu yapanlar ben konuşma yapsam da anlatsam da yine aynı davranacaklardır ama ben yine de konuşmak istiyorum canlar sizinle. Mesaj yazıyorsunuz ya mesela, bir ihtiyacınız olduğu zaman, yani bir ihtiyacınız derken benim yapabileceğim bir şey olduğu zaman, benim çözebileceğim veya cevap verebileceğim bir konunuz olduğu zaman, bir sorunuz olduğu zaman evet yazın, evet sorun. Biliyorsam cevaplarım, bilmiyorsam da cevaplarım ama bilmediğimi söylerim. Biliyorsam da konuyu anlatırım. Elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Zaten de böyle davranıyorum. Hepiniz beni tanıyorsunuz.
Ama bazı arkadaşlar var misal oturup muhabbet etmek ister gibi yazıyor. Selamun aleyküm usta, konuşabilir miyiz, tanışabilir miyiz? Cevap vermesem ayıp oluyor değil mi? Cevap veriyorum, tekrar yeni bir şey soruyorsunuz, tekrar yeni bir şey soruyorsunuz. Sorun şu ki ben bunlara vakit ayıramıyorum. Misal şu an dışarıdayım, tamam mı? Mesajlaşamıyorum çünkü çalışıyorum, hep meşgulüm. Konuşma yapamıyorum, telefon görüşmesi yapamıyorum. Çünkü ya çekim yapıyorum ya çalışıyorum. Evde zaten konuşamıyorum. Evde konuşmam müsait değil, ortam müsait değil. Muhabbet etmeye, mesajlaşmaya. Düşünün ki siz bir benimle konuşmak istiyorsunuz, tamam mı? Mesajlaşmak istiyorsunuz. Okey, oraya kadar her şey normal. Fakat bana yazan çok olduğu için ben hangi birinizle oturup da böyle uzun uzadıya sınırsızca cevap verebileyim? Böyle bir imkanım yok. Yani bunu anlayın, anlatabiliyor muyum? Gerçi bunu yapanlar gene anlamayacaktır ama sorunuz varsa güzelce cevaplarım. Bir ihtiyacınız varsa, yapabileceğim bir şey olursa, ki bakın yapabileceğim şey çok az olur. Anlatabiliyor muyum? Ama olursa yardımcı oluyorum ve olurum da. Ama oturup da boş boş muhabbetlere sınırsızca defalarca cevap veremem. Böyle bir şey için adam tutsam bile yetişmez. Çünkü düşünün ki onlarca kişi yazıyor. Bazen eğer çok ilgilenirsem yüzlerce kişi yazıyor. Yüzlerce kişi dediğim tabii ki beni anlayanlar, şu anki konuşmamda ne demek istediğimi anlayanlar zaten bunu yapmıyor. Yapmıyorsunuz. Bunu yapanlar anlamayanlar, anlamak istemeyenler ya da aklına gelmeyenler. Yani sizi de anlıyorum, aklınıza gelmiyor böyle bir şey. Tamamen kendiniz gibi evde oturuyorsun, boşsun, vaktin yok, osandın, birileriyle konuşmak istiyorsun. Aa dur Kerem Usta'ya yazayım. Biraz konuşalım, biraz sohbet edelim. Ya da bir şey sorayım. Ya soracak bir şeyin yok ama bir şey sorayım diyorsun. Aklından öyle geçiyor, yazıyorsun. Sonra ben cevap veriyorum. Ya bu adamın bir ihtiyacı vardır. Belki ihtiyacı olmazsa yazmazdı. Yazayım diyorum. Normalde her selam verene aleykümselam demek zorundayım. Her merhaba diyene merhaba demek zorundayım. Konuşana arkadaşlara değil mi? Ama görürsem bazen işte bu gibi sebepler yüzünden mesajları da göremeyebiliyorum, bakmayabiliyorum, bakamayabiliyorum. Vakit bulamayabiliyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? <clears throat> Dün buralarda Caterpillar M140 vardı. Yol çalışması, kum serme vardı. Yol tamiratları vardı. Şimdi onu arıyorum. Bulabilirsem çekeceğim bakalım. Bu arada Caterpillar M140 diye nedir diye merak edenler olursa grader arkadaşlar. Yol çalışması, grader çalışması vardı. Çoğumuzun kısaltması CAT olarak bildiğimiz makina.
İşte orada silindiri gördüm. Silindirin olduğu yerdedir o da. Çünkü silindir de, aman silindir de onunla beraber çalışıyordu. Bugün çalışıyorsalar bakalım. Şu anda grader'i göremedim ama şurada, şu binaların orada. Sizler göremezsiniz kameradan buradan ama ben görüyorum. Silindir orada diyordum ki bir yerden traktör sesi mi? Grader sesi geliyor diyecektim. Kalıpçı arkadaşlara. Evet, silindiri görebiliyor musunuz? Tam şurada. Ama park halinde. Grader'de yok sanırım. Grader'i çekemeyeceğim. Ne oluyor lan? Yoksa böyle akşama kadar konuşup gezeceğim mi? Zaten cuma vakti kesin giderim. Cuma vaktine de 1-2 saat var. 1-2 saatte ne bulursam. Bulabilirsem ya da. İşte arkadaşlar silindire yaklaştım. Bakın görüyorsunuz. Aman silindir. Gördünüz mü? ASC 110. Aman. Aman.